Değerli anneler, babalar, evlatlarımız bizim en değerli varlıklarımız. Saçlarının teline dahi zarar gelmesini istemeyiz. Ve bu hassasiyetimiz dolayısıyla parklarımızı artık daha güvenli hale getiriyoruz. Yıllarca bu şehirde çocuk parklarına güvenlik kamerası takılması konusunda ısrarcı olmuştuk. Fakat çocuklarımızın güvenliğini önemsemediler. Türlü bahaneler ürettiler. Sizlerin de ısrarlı talepleriniz doğrultusunda göreve gelir gelmez çalışmalara başladık. Ve bunun sonucunda bugün sizlere çocuk parklarımızın artık daha güvenli olduğunun müjdesini veriyorum. İlk etapta İsmail Beysel, Murat Erbaş ve Sertaç Dübek parkları olmak üzere 3 parkımıza güvenlik kameralarını yerleştirdik. Artık parklarımız 7/24 kayıt altında olacak ve bu güvenle çocuklarınızı daha rahat bir şekilde parklarımıza getirebileceksiniz. Tüm amacımız ve hedefimiz parklardan başlayarak tüm şehrimizi güvenli hale getirmek. Bu uygulamalarımızla birlikte çocuklarımızın güvenliğini sağlamanın yanı sıra son zamanlarda sürekli tahrip edilen ve kullanılamaz hale getirilen oyun gruplarının da güvenliğini sağlamış oluyoruz. Ayrıca parklarımızda alkol ve uyuşturucu gibi yasaklı maddelerin kullanılmasının da önüne geçmiş olacağız. Daha güvenli bir şehirde yaşamak hepimizin hakkı. Ailelerimize ve çocuklarımıza şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.